Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. TYT Coğrafya Kampı'nın bir başka denemesiyle beraberiz. Başlayalım hemen isterseniz. Birinci sorumuz. Diyor ki, yukarıda 4 tane önerme vermiş. Yoğun nüfuslu bölge, Akdeniz iklim bölgesi, dağlık bölge ve turizm bölgesi. Menteşe yöresi diyor. Yukarıdaki verilen bölge kapsamlarından hangileri içinde yer almaz? Şimdi bak. Menteşe yöresi dediğimiz yer neresiydi? Muğla. Doğru mu? Evet. Bir tane şöyle Türkiye haritamızı alalım. Tamam. Şöyle. Menteşe'yi de bir görelim değil mi? Menteşe dediğin, Muğla dediğin yer neresiydi? Burası. Biz bunu harita çalışmalarında ya da farklı denemelerde karşımıza çıktı değil mi? Bu adam şimdi bak kıyı bölgede yer aldığı için bir kere nerede yer alır? Akdeniz iklim bölgesi içerisinde yer alır. Doğru mu? Hatta mesela bu sefer de gerçek sınavda da diyebilir ki Maki bitki örtüsü bölgesi. Evet, o da uyar. Değil mi? Gitti. Sonra Menteşe yöresi bak. Bu adam aynı zamanda Muğla değil mi? Bak Muğla turizmin Türkiye'de Antalya ile beraber en popüler olduğu yerlerden bir tanesi, doğru mu? Bu yüzden Muğla aynı zamanda turizm bölgesinin içerisine de girer. Bir de bu adam ne vardı burada? Bak Menteşe yöresinin diğer adı neydi? Menteşe Dağları olduğu için ismini veriyordu zaten. Menteşe Dağları. Yani burası nasıl bir yerde? Dağlık bölge. Peki dağlık mısın? Evet. Ulaşım yollarına hani seyrek nüfuslu yerlerde anlatmıştım harita çalışmalarında. Ulaşım yollarına sapa kalıyordu. Kıyıda köşede kalıyordu. Bu yüzden de dağlık olduğu için hani tarım çok fazla ön plana çıkmıyor. Sanayi falan yok ulaşımda. Bu yüzden de bu adam yoğun nüfuslu bölge grubuna mı giriyordu? Seyrek nüfuslu bölge grubuna mı? Tabii ki yoğun nüfuslu bölge grubuna girmiyor. Seyrek nüfuslu gruba giriyor. Ama burada ne demiş? Yoğun nüfuslu bölge demiş. Menteşe asla yoğun nüfuslu bir bölge değildir. Cevap Adana. İkinci sorumuz. Yukarıdaki ülkelerden ayrılan 5 gemi diyor. Kimmiş yukarıdaki ülkeler? 1 İspanya, 2 Romanya, 3 Yunanistan, 4 Arnavutluk ve 5 Gürcistan. Yukarıdaki ülkelerden ayrılan 5 gemi Süveyş kanalından geçerek Hindistan'a ulaşmışlar. Tamam. Şimdi yukarıdaki bilgilerden yola çıkarak diyor. Hangi ülkelerden hareket eden gemiler kesinlikle İstanbul Boğazı'ndan geçmek zorundadır? Yani şöyle diyor. Kendi ülkelerinden ayrılıp Hindistan'a gitmek için diyor. Sana diyor 5 tane diyor ülke verdim, 5 tane gemi verdim diyor. Fakat bunlardan diyor 2 tanesi diyor İstanbul Boğazı'ndan çıkmadan, geçmeden bu güzergahta gitmeleri mümkün değil diyor. Tamam mı? Şimdi şöyle yine bir haritamızı alalım. Tamam mı? Birinci ülkemiz neresi? İspanya. Şimdi nasıl hareket edeceğiz? Bak şimdi. Süveyş bak. Süveyş'ten buradan çıkacağız. Böyle Hindistan'a gideceğiz. Doğru mu? Bu da kimdi? Babülmendep. Bu da dipnot olsun. Hatırlayalım. İspanya. Bak şimdi İspanya. İstanbul Boğazı nerede? Bak burası İstanbul ve Çanakkale. Çanakkale Türkiye'miz burada. Şimdi bakıyorsun İspanya burası.
O zaman böyle geliyorsa adamın Çanakkale Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı'ndan niye geçsin? İspanya cevap olamaz. Romanya, bak Romanya Karadeniz'deki bir ülke. Karadeniz'de sınırı olan bir ülke. Bak burada Bulgaristan'ın hemen üstü. O zaman bu adam gemi yoluyla ticaret yapacaksa bizim boğazlarımızdan böyle geçip gitmek zorunda. Hop aldım seni Romanya. Üçüncüsü kimmiş? Yunanistan. Yunanistan zaten böyle Ege ve Akdeniz'e kıyısı olan burada bir ülkeden bahsediyoruz. Bu adam da buradan böyle Süveyş'ten geçer. Yani İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı kullanmasına gerek yok. 4 Arnavutluk diyor. Arnavutluk da şurada. Tamam bak. Yunanistan'ın hemen burasında yukarısında bir Balkan tarafında. Şurada İtalya ile şeyin arası gibi düşünün. Yunanistan'ın buradan adam Süveyş'ten geçer. İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı kullanmasına gerek yok. Beşincisi kim? Gürcistan. Gürcistan da bizim komşumuz ama nereden komşumuz? Karadeniz'den komşumuz. Bu adam da İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan çıkmadan deniz ticareti yollarına ulaşması çok fazla mümkün değil. O zaman demek ki Karadeniz'den yukarıda sınırı olan, kıyısı olan Romanya ve Gürcistan İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı kullanmak zorunda. 2 ve ne olacak cevabım? 5. Ceyhan. Bir nüfus piramidi vermiş bize. Yukarıda bir ülkenin nüfus piramidi gösterilmiştir diyor. Bu ülke için aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Böyle bakın bu tip bir piramidi gördüğünüz zaman artık bunları öğrendiniz. Bu adam geri kalmış bir ülke değil mi? Eğer hiçbir şey bilmesen bile şıklardan yürüyerek o şıklardaki özellikler geri kalmış bir ülkeye ait midir yoksa gelişmiş bir ülkeye ait midir gibi gibi gibi, tamam mı? Şıklardan da rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Yukarıda bir ülkenin nüfus piramidi gösterilmiştir. Bu ülke için aşağıdaki bilgilerden hangisine diyor ulaşılamaz? Şimdi taban bayağı geniş, doğru mu? O zaman geri kalmış bir ülke. Bakalım. Bağımlı nüfus oranı fazladır. Doğumlar çok fazlaysa, böyle taban bu kadar genişse, zaten 0-14 yaş grubu değil mi? Bağımlı nüfusun en fazla olduğu grup. Bağımlı nüfus oranı hakikaten fazladır. Bu doğru. Bana neyi soruyordu? Ulaşılamaz. Sağlık sektörü gelişmemiştir. Şimdi tabanı geniş, geri kalmış bir ülkede sağlık ya da eğitim gelişmesi mümkün mü? Hayır, bu gelişmemiştir. Nüfus artış hızı fazladır. Tabanın genişliğinden zaten doğumların ne kadar fazla, nüfus artış hızının ne kadar fazla olduğunu biliyorum. Bu da doğru. Nüfus yoğunluğu fazladır. Kalsın. Tamam mı? Ortanca yaş değeri düşüktür diyor. Şimdi bak, ortanca yaş neydi? En küçük nüfustan en yaşlıya kadar sıralıyorsun. Tam ortada kalan kişi o ülkenin ortanca yaşını gösteriyor. Atıyorum eğer doğumlar çok fazlaysa, tamam mı? Geri kalmış ülkelerde bu çok fazla oluyor. Doğumlar çok fazlaysa en ortadaki yaşa bir bakıyorsun, atıyorum 17, 18, 20 neyse. Böyle küçükse bu oran, düşükse burada verdiği gibi bu şu anlama geliyor. Ülkenin yarısına bak. Ülkenin yarısı 17 yaşa kadar. Bu o zaman geri kalmış ülkelerin bir özelliğidir, yani düşüktür. Nüfus yoğunluğu benim cevabım. Cevap Denizli. Niye? Nüfus yoğunluğu dediğin olay toplam nüfus Neye bölünüyordu gençler? Toplam yüz ölçümü. Burada nüfusu falan hadi buradan çıkardım buldum ama yüz ölçümü bilmiyorum. Şimdi böyle bir ülke mi yoksa böyle bir ülke mi? Yani doğumlar fazla olup yüz ölçüm büyük olduğu için oran çok az da çıkabilir, değil mi? Tek başına nüfustan yürüyerek ya da tek başına yüz ölçümden yürüyerek yoğunluk hakkında fikir sahibi, sağlıklı bir fikir sahibi olman mümkün değil. Cevap Denizli. Bir izohips haritası vermiş. Dağların kıyıya paralel uzandığı dik ve yüksek kıyılarda dalga aşındırması sonucu falezler oluşur demiş, değil mi? Şimdi falez böyle geliyordu. Bu denizimiz bu, kara bu. Dalga böyle geliyor geliyor. Sonra burası neydi? Yer çekimine artık dayanamıyor, iniyor. Sonra buradan bir bakıyorsun böyle bir diklik. İşte burasına biz ne diyoruz? Falez diyoruz. Falez dediğin olay daha çok Doğu Karadeniz, unutmayın. Batı Karadeniz, hatta falez kentte denirler. Antalya derler. Antalya. Bu üçü falezlerin en yaygın olduğu yer. Dik ve derin olur. Ve izohips konusunda da biz bunu şöyle görmüştük. Hop, izohipsler birbirine nasıl oluyordu? Yakın. Yani kıyı çizgisi, yani denizle olan ilk çizgi üzerinde birbirine çok yaklaşması gerekiyor ki bu kıyının dik ve derin olduğu, alttan da otomatikman bunu oymak çok daha nasıl olur? Dalga için kolay olur. Bakalım soru ne diyor? Buna göre yukarıdaki izohips haritasında gösterilen noktalardan hangisinin bulunduğu yerde falez oluşması daha kolaydır? Yani kıyı çizgisi ne? İzohipsler yakın olmak zorunda. Bak 1'deki mesafeye bak, 2'deki mesafelere bakın. Ama en yakın olan kim var burada? 3. İzohipsler neredeyse çakışırcasına birbirine yaklaşmış. O zaman burada falez görülme ihtimali daha nasıldır? Ya da oluşum ihtimali daha nasıldır? Kolaydır. Cevap Ceyhan. Diğer bir sorumuz. Türkiye'de rüzgar aşındırması ve biriktirme etkisinin en fazla olduğu bölge İç Anadolu bölgesidir. İç Anadolu bölgesi olmasında diyor. 4 tane önerme vermiş. 1. Doğal bitki örtüsünün cılız olması. 2. Ortalama yükseltisinin fazla olması. 3. Platoların geniş yer kaplaması. 4. Yıllık yağış tutarının az olması. Özelliklerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Şimdi İç Anadolu bölgesine baktığımız zaman, tamam mı? Bu İç Anadolu bölgemiz şöyle çizeyim. Bir tane şöyle. Tuz Gölü olsun, Van Gölü. İşte şu civarlar, tamam mı? Ve şu Güneydoğu Anadolu'nun bu kıyı kesimi. Bunlar rüzgar aşındırma biriktirme şekillerinin en etkili olduğu yerlerdir. Çünkü buranın ortak özelliği şudur. 1. Cılız. Doğal bitki örtüsü cılız. Çünkü gür olsa mesela niye Karadeniz'de yok? Bitki örtüsü rüzgarın hızını ne yapar arkadaşım? Keser, engeller. Süpürülmeyi, aşındırmayı ya da ne bileyim bunların hepsini ne yapar? Engeller. Bu yüzden etkili olmasında en etkili faktör doğal bitki örtüsünün cılız olması. Peki doğal bitki örtüsünün cılız olması neye bağlı? Yıllık yağış tutarının miktarının nasıl olmasına bağlı? Dördüncü önerme.
Az olmasına bağlı. Bu yüzden cevabım 1 ve 4. Yani bitki örtüsü cılız olduğu için, yağış tutarı az olduğu için. Yoksa ortalama yükseltisi fazlaymış. Doğu Anadolu'nun yükseltisi daha fazla. Niye İç Anadolu'dan fazla değil? Platoların geniş yer kaplaması. Diğer platoluk alanda Çatalca, Kocaeli, Ardahan, değil mi? Erzurum, Kars, Taşeli, Teke sadece plato olsaydı niye oralarda yok, değil mi? Bunlar da aklımıza gelecek. Bu yüzden cevabım 1 ve 4 Bursa. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar hepinize.